Toplumun büyük bir çoğunluğu adil olmayan kararlardan şikayetçi. Çok merak ediyorum. Acaba günün birinde yaşasın adalet yerini buldu çığlığı atan birisine rastlayacak mıyız bu ülkede? Adil olmayan kararlara sevinen insanların yaşadığı bir ülkenin temelden sarsıldığını fark etmemelerine doğrusunu isterseniz ben hayret ediyorum bir birey olarak. Oysa ki adalet mülkün temelidir yazısının altında yaşanan bazı adaletsizliklere toplumun istisnasız tamamının sitemkar olması gerekiyor. Şimdi sosyal medyada paylaşıma açılan birkaç görüntü size göstermek istiyorum. Bir avukatın yapmış olduğu bu paylaşımlar benim kanımı dondurdu, yemin ederim. Bir hukukçunun bu kararlara sevinmesi o ülkede adaletin içler acısı halini ortaya koyuyor. Kasten adam öldürme suçuna 3 serbest paylaşımı bana göre de toplumun büyük bir çoğunluğuna göre de fecaattir kardeşim. Uyuşturucu ticareti suçunu işleyen birisinin adli kontrol şartıyla serbest bırakılması bir hukuk cinayetinden başka bir şey değil bana göre. Yahu silah ticareti yapanları tahliye ettirmek nasıl olur da birisini sevindirebilir? Hele hele bu insan bir avukatsa. Bu paylaşımları gördükten sonra her nedense emanet yaşadığımız hissine kapıldım. Bu hisse kapılmamın sebebi sadece bu paylaşımlar değil elbet. Bana gelen bazı mesajlarda insanların uğramış olduğu haksızlıkları görünce vay anasını ya demekten kendimi alamıyorum. Tabi zaman zaman bu tür adaletsiz kararlara ben de muhatap oluyorum. Size bununla ilgili bir örnek vereyim. Çekmiş olduğum bu videoların altına adam bana sinkaflı küfürler edip hakaret ediyor. Benim avukatım gidip şahsı mahkemeye veriyor. Sanık konumuna düşen şahıs gelip mahkemede hakim karşısında kendisini nasıl savunsa beğenirsiniz? Hakim bey diyor. Valla ben telefonumu göt cebime koymuştum. Götüm yazmış, benim <laughs> haberim yok diyor. Normal şartlarda hakimin kendisine götlük yapma lan demesi gerekirken ha öyle mi vah vah deyip şahısla ilgili takipsizlik kararı veriyor. Sonra ne mi oluyor biliyor musunuz? Mahkemeye vermiş olduğum şahsın avukat masrafını ben ödemek zorunda kalıyorum. Şimdi alınan bu kararlara ben isyan etmeyip de ne yapacağım? Keşke adil olmayan kararlar sadece mahkemelerde alınsa. Dışarıda alınan kararlar da saç baş yolduruyor. Yine kendimden bir örnek vereceğim. Geçenlerde bir trafik kazasına karıştım. Arkadan bana vuran şahıs arabadan iner inmez yanıma doğru geldi. Geçmiş olsun kelimesinden önce dedi ki ben savcıyım. Sen nasıl olur da bu kazayı yaparsın? Dedim ki savcı olduğunuzu beyan etmeniz benim açımdan hiçbir ifade teşkil etmiyor. Onun için itrinizi bir kenara bırakın. Sadece objektif bir şekilde bir karar verin. Bu kaza benim suçum mu sizin suçunuz mu? Dedi ki bir savcı olarak bu kazayı ikimiz yapmasak da Siz benim karşıma gelseniz ben suçlu olarak sizi ilan ederim. Dedim eyvah eyvah savcı bey. Bütün kararlarınız buysa adalet için Allah rahmet etsin demekten başka bir kelime kullanmayız. Bir atarlandı, bana hakaret edemez. Dedim ki savcı bey, bu bir hakaret değil. Bu bir eleştiridir. Madem siz kimliğinizi ön plana çıkararak konuşuyorsanız ben de müsaadenizle gazeteciyim, hakkımı da ararım. Şimdi dedi suçunuzu kabul etmiyor musunuz? Hayır, ne münasebet dedi. Siz gelip arkadan bana çarptınız. Normal koşullarda siz suçlusunuz. İddiam şu ki siz haklı çıkarsanız ben bu arabayı bile size hibe ederim. O kadar eminim yani. Pekala dedi. Telefon açtı. Savcı ya, polis apar topar geldi. Hafif hasarlı bir kaza için. Neyse polis geldikten sonra bizim savcımız bir anda emekli oldu. Ben emekli savcıyım deyince dedim ki aha ben de emekli <laughs> gazeteciyim. Şimdi ödeştik. Sonraki gelişmeleri polisin çizdiği bu kroki üzerinden konuşalım. Kazanın oluşunu bütün detaylarıyla polise anlattım. Savcı bey de beni onayladı. Evet, kaza aynen böyle oldu dedi. Mevzu bahis karşı taraf savcı olunca polis beni haksız duruma düşürmek için elinden geleni yapmış krokide. Şimdi şu krokiye bakın. Normalde ben köşeden çıkıyor gösterilmişim ama karşı yoldan geliyorum. Yani transit yol benim hakkım. Polise göre işlemiş olduğum suç trafik levhalarına uymamak. Geldiği istikametten sola dönmesi gereken savcı beyi geçtiğimden eminim ben. Dedim ki herhalde bana sinirlendi, kasten vuruyor. Her ikimizin hızı da 10 değil ha, o derece. Tutanağı tutan polis memuru önce sağa park eden bu arabaları suçlu ilan etmiş. Sonra beni suçlu ilan etmiş. Savcı Bey'le ilgili de en ufak bir suçlama yok. Savcı Bey müteber, mükemmel, olağanüstü bir insan ve olağanüstü bir şekilde arabayı kullanıyor. Onun suçlu olabilme olasılığı yok izlenimi bırakmış. Ya emin olun bu duruma kalkıp da itiraz bile etmedim. Allah'a çok şükür kazada yaralı yok, bir şey yok. Hepi topu 2000 liralık, 3000 liralık bir masraf çıkar çıkmaz iki arabada. Yani bu denli basit bir olay için neden bu adaletsiz kararlara imza atıp da vatandaşı zıvanadan çıkarıyorsunuz? Bu soruyu kendinize hiç dönüp soruyor musunuz? Şimdi bu kazayı yaşayan birisi olarak bana adaletin adil bir şekilde ülkede her vatandaş için geçerli olduğunu söyleyebilecek bir baba yiğide ben nasıl inanayım Allah aşkına? Krokileri izlediniz. Yaşanan olayı da size anlattım. Sizi de var olarak değerlendirip size müracaat ediyorum. Allah aşkına bu kazada kim suçlu? Yorumlarda belirtirseniz Ben peşinen sizin yapacağınız yorumu kabul ediyorum. Suçlu kimse sizin iradenize bırakıyorum. Ya bu nasıl bir adalet sistemidir? Avukat çıkıyor, arkasına bir suçlu ordusu alıyor, tahliye ettirdim diye kendisiyle gurur duyuyor. Ya bu tablo bir gurur tablosu değil. Bir vatandaş olarak benim gözümde bir utanç tablosudur. Nihayetinde arkanıza almış olduğunuz insanlar bu ülkede suç işliyorlar. Öyle böyle suçlar değil ya. Silah ticareti, uyuşturucu ticareti, kasten adam öldürme, öldürmeye teşebbüs. Sen benim kim olduğumu biliyor musun modundan acaba ne zaman kurtulacağız ülke olarak? Ben savcıyım, sen suçlusun. Benim dayım bilmiyorum Adalet Bakanlığı'nın neresinde görevli, sen suçlusun. Bu söylemler ülke insanının bedenine öyle bir yerleşmiş, yurt dışında da benzer uygulamalar yapıyorlar. Geçenlerde bir paylaşımda rastladım. Bir Türk Avrupa'da kaza yapıyor. Olay yerine gelen polise ilk söylediği cümle ne biliyor musunuz? Sen benim babamın kim olduğunu biliyor musun? Ya Avrupalı polis Türk polisi gibi değil ki. Vallahi diyor ben bilmiyorum. Annen sana söylemedi mi senin babanın kim olduğunu? Bizim Türk polisleri de bir gün bu cevabı verebilirse adalet otomatikmen sağlanmış olur. Geçenlerde Anadolu Adliyesi'nde bir davam vardı. Müşteki konumundayım. Neredeyse sanık konumuna düşüyordu. Yine bana hakaret eden bir vatandaşla mahkemelik olduk. Vatandaşın hakime sunmuş olduğu savunma komedi filmlerinde yok. Valla diyor hakime hanım, ben kahvede oturuyordum, oyuna dalmışım. O sırada benim telefonumu birisi almış, Mehmet Bey'e orada hakaret etmiş. Benim haberim yok. Yapılan bu savunmaya takipsizlik kararı verildi. Hakime dil döksem de bir çare olmadı. Ya böyle bir savunmaya inanan hakim saf mıdır, kasıtlı mıdır? Hakikaten insanın aklıyla oynuyorlar ya. Ya senin telefonunu kahvede otururken birisi alacak, benim videonun altına girecek, yorum yapacak, telefonu bırakacak. Sen sormayacak mısın babacığım sen ne arıyorsun benim telefonumda? Ha özelimi niye kurcalıyorsun? E şimdi o yorum orada durdu. Senden bahsedildi. Sosyal medya öyle bir şey değil ki. Uyarı geliyor sana. İsminin geçmiş olduğu bir alan. Mahkemeden sana yazı geldi. Avukatım seni aradı. Sen bu savunmaları yapmadın. Mahkeme salonuna geldin. Efendim ben totom bu yorumu yapmış. Ya da kahvede birisi telefonumu kurcalamış. Olmadı. Afganlı bir çoban tutmuştuk. Dağ başında benim telefonumu kullanmış. O hakaret etmiş. Bunlara inanan hakimlerin olabilme olasılığı %1 değil ya. Ancak her nedense absürt bir kararın altına imza atıveriyorlar. Bize kalansa saç baş yolmak. İnşallah bunlar bir gün son bulur. İnşallah biz de çok şükür bu ülkede gecikmeli de olsa adalet eninde sonunda tecelli ediyor diyebilecek bir dönem yaşamış oluruz. Benden bugünlük de bu kadar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar efendim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.